Sevgili izleyicilerimiz, bugün de yine değişik bir konuyu ele aldık. Dönercileri gezdik. Bazı vatandaşlarımız diyor ki biz dönercilere gidiyoruz, fiyat farklılıkları oluyor. Yani tavuğun diyorlar belli bir fiyatı var. Bunlar zaten toptan alıyorlar, daha da uygun fiyata alıyorlar diye söylüyorlar. Fakat içinde endişe diyorlar. İçine pevraz falan konulduğu için hani marul falan şu bu. Etin gramajlarında değişiklik olduğu vurgulanıyor. Biz de deney olarak aldık, gittik 5 tane değişik Kahramanmaraş'ta faaliyet gösteren firmanın ürünlerini aldık. Şimdi Keskes diye bir firmanın, reklam olmasın bu ama mecbur bunu belirtmek durumundayız. Şimdi burada SD Döner diye bir firmanınki. Çünkü içinden biz bunları çıkartıp tartacağız. İsimlerini söylemek durumundayız. Burada da Körfez Döner diye bir firmanın. Burada hemen 46 Döner ve burada Buhara diye bir firmanın döneri. Şimdi biz bunları tek tek açacağız, tartacağız gözünüzün önünde. Şimdi bu Keskesin kaç paraymış? 110 TL'ymiş. İçinden şöyle bir malzeme. Ayrıca şöyle çıkaralım poşetini. Açalım içini. Çok kaba duruyor, çok büyük duruyor. Herhalde içinden bir yarım kilo çıkar. Bakalım içinden ne kadar tavuk çıkacak. Şu ekmeğini katlayalım. Şöyle biraz daha ileriye alalım. Şöyle açalım. İçinden darasını aldığımız böyle bir kabımız var. Kabımızın içine buradan etlerini atalım. Seçelim, atalım.
Gerisi de şurada bir parça varmış. Şöyle küçük parçalar var. Evet. Burada adilane bir şekilde bakıyoruz. Yani esnafın ne yaptığını görelim. Gerisi de gördüğünüz gibi şurada da bir parça var. Tamam. Kaç grammış? 124 gram. 79 santim. Yani 125 grama yakın. Şimdi SD isimli firmanın içini açıp bakacağız ne var diye. Şu yine böyle bir şey bırakmış. Şöyle bir fişi var. Bu arkadaşımız da 120 lira demiş dönerini. Şöyle açalım. Şöyle çekelim. Şöyle açalım. Ekmeği bol olmuş. Evet. Şimdi bunlarınkine bakalım. Şöyle tavuklarımızı alalım. Terazimizi sıfırladık. Şöyle atalım içine.
Evet. Gördüğünüz gibi gramaj da bu. Gerisi patates. Yani başka bir şey yok. Ne kadarmış? 66 gram. Bu Körfez dönerin poşeti, paketi. Bunlar biraz daha nezaketliymiş. Hiç olmazsa bak böyle kağıt şeyi koymuşlar. Bilmem turşusunu koymuşlar. Yani bir böyle kolonyalı mendil koymuşlar. Ve fiyatımız da şurada 125. 125 TL. Yani aşağı bir şey yok. 66 gramı adam 120'ye veriyor. Yani hesaplayın, bu 2000 liralara, 1500-2000 lira geliyor. 2000 liralara geliyor kilosu. Şöyle açalım. Poşeti çıkaralım. Ekmeği uzun. Böyle gördüğünüz gibi ekmek kocaman. Şöyle alırım. Şöyle parçalarımızı sıfırladığımız kabımıza koyalım. Bunu da tavuk arıyoruz. Tavuk bulursak. Yani bu firmaların bazıları sihirbaz. Yani derisi falan da var gördüğünüz gibi.
Hepsi bu. Ne kadarmış? 50 gram. Bu arkadaşlarımız da 50 gramlık bir tavuk koymuşlar. Büyük başarı tabii. Bunlar herkes yapamaz. Herkes yapamaz bunu. Bu da yine 46 dönere ait bir paket. Bunu da açacağız beraber. Burada fişimizde ne yazıyor? Şöyle bakalım. 120 TL'de bu. Şöyle paket, bir paket, şöyle bir paket. Şöyle biberlerden koymuşlar. Şöyle açıyoruz. Şöyle paketimizi açalım. Bu da yine ekmek dolu pevrazımız var. Şöyle etimizi seçelim. Hepsini bir tartalım. Bulduğumuz et bizim.
Evet. Şimdi
Bu bardağı bir dök abi.
şu bardağı sıfırlayalım bir. Evet, sıfırladık. Şimdi bardağı yerleştiriyoruz. 97 gram. Ve son olarak da Buhara'nınkini tartacağız. İçinde ne kadar tavuk var bakacağız. İçinde yine biberi, yine fişlerini koymuştuk. Şu şekilde. Bu da 100 TL. Onu da açıyoruz. Şöyle edelim. Şu malzemelerini şöyle bir açalım önce. Şunu da açalım. Şöyle. Şu etlerini şöyle koyalım.
Evet. Şimdi tartalım bakalım. Darasına alınmış bardağı. Şöyle bırakıyoruz. 127-128 grama yakında bu. Buhara'nınki. Sevgili izleyicilerimiz, işte gördüğünüz gibi neticede ürünlerimizi gördük. Hepsini teker teker çıkarttık, tarttık. Gramajlarına, fiyatlarına beraber baktık. Hangi firma ne kadar yapmış hepsini sizlerle paylaştık. Bununla beraber tabii bunların denetimi haliyle gerekiyor. Ticaret Bakanlığı'na bağlı birimler bunları denetler. Lokantacılar Odası Başkanlığı da bunların gramajını, fiyatını belirler. Yani silsile yoluyla bu şekilde gider. Zabıta ayrıca gelir, denetlemesini yapar. Onlar da ruhsatta denetleme yapar, hijyende denetleme yapar. Maalesef bu son zaman diliminde böyle bir şeyle karşılaşma olmadığı da görülmektedir. Eğer olsaydı böyle hile, hurda yapamazlardı diye düşünüyoruz. Yani bu sihirbazlıklar, göz boyamalar bize sökmedi. Ama bakanlığa da sökmemesi lazım değil mi? Onlar bizden daha açık gözler. Biz onlardan geri kalırız bu konuda. Bununla beraber Türkiye genelinde şubesi olanların genel olarak Türkiye genelinde bu arkadaşların bütün firmalarının ürünlerinin gramajlarının denetlenmesini bekliyoruz. Ama tüm Türkiye'de. Anca böyle rahatlarız. Yoksa bu arkadaşlar halkımızı hileyle, hurdayla her zaman kandıracaklar. Biz diyoruz ki bizi takip etmeye devam ediniz. Hilesiz günler temenni ediyoruz. Hoşça kalınız.